Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin değerli öğrencileri, merhaba. LGS Hazırlık Maratonu'nda bugün çok kritik bir durağa geldik. Yazım kuralları. Biliyoruz bazen kafa karıştırıcı olabiliyor ama LGS için gerçekten önemli. Gelen notlara ve sorulara baktık. Şimdi bu konuyu sizin için netleştirelim diyoruz.
Merhabalar. Evet, yazım kuralları dediğimiz şey aslında dilimizin iskeleti gibi. Sadece sınav için değil, kendimizi doğru ifade etmek için de şart. İsterseniz en çok kafa karıştıran yerden, yani şu büyük harflerin kullanımından başlayalım. Ne dersiniz?
Harika olur. Şimdi temel kuralları biliyoruz aslında cümle başında, özel isimlerde. İşte Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti, Türk Dil Kurumu gibi bunlar tamam.
Evet, bunlar cepte. Ama işler ne zaman karışıyor? Mesela ay ve gün adları. Hani bazen küçük, bazen büyük yazılıyor ya.
Evet, orası önemli. Mesela sınav Haziran ayında derken küçük.
Aynen öyle. Belirli bir tarih yoksa küçük. Gelecek Mart ayında, sınav Haziran sonunda gibi. Ama diyelim ki 29 Ekim 1923 Pazartesi yazdık.
Heh, işte o zaman hem Ekim hem pazartesi büyük oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Belirli bir tarih varsa büyük. Aynı mantıkla hani şu dünya, güneş, ay kelimeleri var ya.
Coğrafi terim değilse küçük, yani sen benim güneşimsin derkenki gibi.
Tam üstüne bastın. Gezegen anlamında değilse küçük harfle yazıyoruz.
Peki ya şu il, ilçe, köy isimleri ya da işte Van kedisi, Antep fıstığı? İkinci kelime ne oluyordu?
Orada kural şu, eğer özel isme dahil değilse, yani sadece tür belirtiyorsa, o ikinci kelime küçük başlar. Konya ili derken ili küçük, Van kedisi derken kedisi küçük.
Anladım. Konya Ovası derken ovası büyük ama çünkü o özel ismin bir parçası.
Aynen öyle. Veya akrabalık isimleri, Ayşe teyzem derken küçük ama lakap olmuşsa Nene Hatun gibi, o zaman büyük harf.
Bir de yönler var. Karadeniz'in batısı küçük, Batı Karadeniz büyük. Bu da çok karıştırılıyor.
Evet, isimden sonra gelirse küçük, isimden önce gelip bölge adı oluşturursa büyük.
Tamamdır. Şimdi isterseniz sayılara geçelim mi? Özellikle şu üleştirme ve sıra sayıları. Notlarda onlarla ilgili çok soru vardı.
Geçelim tabii. Sayıları metin içinde harfle yazarken ayrı yazıyoruz, 12 gibi. Bu genel kural. Ama sıra sayıları
Beşinci ya da beşinci. İkisi de doğru ama beşincinin olmaz.
çok doğru. Nokta varsa ince eki gelmez, ek varsa nokta olmaz. Peki ya üleştirme, yani paylaştırma sayıları, ikişer, beşer gibi?
Onlar kesinlikle sadece yazıyla yazılır. Rakamla ikişer yazmak yok. Bu çok sık yapılan bir hata.
Kesinlikle. Yüzde işareti, %15 ya da binde işareti sayıyla bitişik yazılır.
Tarihlerde de gün, ay, yıl arasına ya nokta ya da eğik çizgi koyarız. 10-11-2024 veya 10-11-2024 gibi.
Ay adını yazıyla yazarsak mesela 10 Kasım 2024 gibi o zaman araya işaret koymuyoruz.
Aynen öyle.
Peki geldik mi o meşhur üçlüye? Da, de, ki ve mi. Bunları nasıl ayırt ediyorduk en kolay yoldan?
Cümleden çıkarınca anlama bakıyorduk sanırım.
Evet, o en pratik yöntemlerden biri. Bağlaç olan da, de her zaman ayrı yazılır ve unutmayın tate şekli yoktur. Sen de gel, Ahmet de geldi gibi özel isimden sonra bile kesme işareti almaz.
Ama ek olan dade, bitişik ve sokakta, evde gibi duruma göre değişebiliyor.
Doğru, bulunma hal eki o. Bağlaç olan ki de ayrı yazılır genellikle. Duyduğum ki gibi ama
Ama o sonbahar cem kuralı var. Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki bunlar kalıplaşmış bitişik yazılıyor.
evet, o istisnaları unutmamak lazım. Bir de aitlik bildiren ya da sıfat yapan ki eki var. O her zaman bitişik. Masadaki kitap, benimki gibi. Ve tabii mi soru eki her zaman ayrı. Kendinden sonra ek gelse bile geldin mi, okuyacak mısın?
Kesinlikle. Soru anlamı dışında pekiştirme yapsa da, güzel mi güzel, zaman anlamı katsa da, yağmur yağdı mı dışarı çıkamayız, hep ayrı.
Son olarak birleşik kelimeler ve kısaltmalara da değinelim mi kısaca? Ne zaman bitişik, ne zaman ayrı yazıyorduk?
Birleşik kelimelerde ses olayı varsa, kayıp olmak, kaybolmak, hissetmek, hissetmek ya da kelimelerden biri veya ikisi anlamını yitirmişse, hanım eli, bilinçaltı genelde bitişik yazılır.
Ses olayı yoksa ve kelimeler kendi anlamını koruyorsa, yardım etmek, fark etmek, yeraltı, mekan anlamında, ateş böceği o zaman ayrı yazıyoruz.
Aynen. Kısaltmalarda ise kural şu. Büyük harfli kısaltmalara TDK, THY ek getirirken son harfin okunuşuna bakarız. TDK'nin THY'ye ek kesme ile ayrılır.
Küçük harfli kısaltmalarda KG, CM ise kelimenin açılımına göre ek getirilir. Kilogramdan santimetreye.
Evet ve küçük harfli kısaltmaların sonuna genellikle nokta konmaz, istisnalar hariç. En bilinen istisnalar TC, Türkiye Cumhuriyeti ve T, Türkçe.
Harika bir özet oldu. Yani büyük harfler, sayılar, ekler, bağlaçlar, birleşik kelimeler, kısaltmalar hepsi LGS'de karşımıza çıkabilecek dikkat isteyen konular.
Kesinlikle. Bunlar sadece dil bilgisi kuralı değil, aslında düşüncelerimizi net ve doğru aktarmanın da bir yolu. LGS'de bu detaylara göstereceğiniz özen size avantaj sağlayacaktır.
O yüzden bu kuralları pekiştirmek için bol bol alıştırma yapmak, test çözmek ve tabii ki yazarken dikkatli olmak çok önemli.
Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak 2025 LGS yolculuğunuzda hepinize yürekten başarılar diliyoruz.
Son bir şey ekleyeyim. Acaba günlük yazışmalarımızda yaptığımız küçük bir yazım yanlışı, anlatmak istediğimiz şeyi veya karşı tarafta bıraktığımız izlenimi ne kadar değiştiriyor? Belki bunu düşünmek bile yazarken daha dikkatli olmamızı sağlar. Başarılar diliyorum hepinize.